Evet sevgili dostlar, Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde bugün Düzce'nin Kaynaşlı ilçesinin güzide mesire alanlarından Gırgır Çayırı'na geldik. Gırgır Çayırı yaklaşık olarak Düzce'ye yirmi beş otuz kilometre mesafede olup rakım olarak yedi yüz sekiz yüz metre yükseklikte bir yer. Bol yeşillikler içerisinde muhteşem tabiatın ve bol oksijenin içerisinde harika bir mesire alanı. Düzce ile İstanbul'un tam ortasında olan bu mesire alanına bisikletli dostları, turizm severleri, doğayla iç içe olmak isteyenleri mutlaka bekliyoruz. Burası hakikaten görülmesi, gezilmesi gereken Düzce'nin muhteşem yerlerinden birisi. Şimdi biz de Gırgır Çayırı'na geldik. Bisikletli Adamın Yol Hikayeleri macerası tadıyla burayı sizinle keşfettik, inceledik, gezdik, dolaştık ve bu videoyu sizin için hazırladık. Şimdi Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde Gırgır Çayırı'nı birlikte izliyoruz. Hadi bakalım, Bisikletli Adamın Yol Hikayeleri macerası Gırgır Çayırı'nda başlıyor. Gırgır Çayırı'na doğru Bisikletli Adamın Yol Hikayeleri macerası devam ediyor. Yaklaşık bir yirmi yirmi üç kilometre bir yolumuz kaldı. Ee, şu an D yüz karayolunda seyir halindeyiz. Kısıtlamanın da etkisiyle yollar boş. Bunu en iyi şekilde avantaja çevirmek istiyoruz. Sabahleyin planlamış olduğumuz Gırgır Çayırı macerasını havanın çok sıcak olması sebebiyle ertelemek zorunda kalmıştık. Ama şu an hafif bir rüzgar esiyor. Sürüş için her şey gayet iyi. Şimdi Kırgın Çayırı'na doğru Bisikletli Adamın Yol Hikayeleri devam ediyor. Gidiyoruz. sekiz on kilometre bir yolumuz kaldı. Ve artık sert ve dik rampalar bizleri bekliyor. Hava oldukça sıcak. Aşırı bir nem var. Saat on yedi otuz civarları ama yine de çok yoğun bir sıcaklık var.
Şimdi bisikletli adamın yol hikayeleri Kırgın Çayırı'na doğru devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an Kaynaşlı şehir merkezinden Kırgın Çayırı'nın sapağına geldik. Şimdi bir yaklaşık yedi sekiz kilometre bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Şimdi bu rotayı böyle alalım sizlerle. Bu şekilde paylaşalım. Düzce'den buraya bir yirmi kilometre bir yolculuk yaptık. Şimdi bir altı yedi kilometre daha bir yolculuk yapacağız. Artık sert rampalar bizleri bekliyor olacak. Şimdi Kırgın Çayırı'na doğru devam ediyoruz. Hadi bakalım, gidiyoruz. Sert ve dik rampalar çıkıyoruz. Yalnız yukarıya doğru çıktıkça nefesimiz açılıyor gerçekten. Bol oksijen ve muhteşem bir tabiat. Kuş sesleri altında huzur ve sükunet içinde bir yolculuk. Tabi rampalarda bu işin tadı tuzu rampasız olmaz. Rampa çıkmak belki yorucu olabilir ama en güzel manzara zirveden seyredilir. Evet. Hakikaten yemyeşil bir bitki örtüsü. Büyüleyici bir tabiat. İnsanı kucaklıyor burada. Şehrin gürültüsünden uzaklaşmak isteyen hemen İstanbul ile Ankara arasında Kaynaşlı ilçe merkezinden yaklaşık bir sekiz on kilometre güney istikametine doğru yolculuk gerçekleştiriyorsunuz. Yol zaten görüyorsunuz asfalt. Bisikletli ulaşım için de son derece uygun. Şimdi zirveye çıkınca Kırgın Çayırı'nda oradan Kaynaşlı'nın, Bolu'nun ve Düzce'nin kuş bakışı görüntüsünü sizlerle paylaşacağız. Tabii bizim rampa, viraj ve tırmanışlarımız devam ediyor. Şimdi telefonu kapatalım. Birazcık pedallara yüklenelim diyoruz, değil mi? Yoksa bu yol bitmez. Hadi bakalım. Bisikletli adamın yol hikayeleri Kırgın Çayırı'na doğru devam ediyor.
Evet, mesire alanının giriş tarafına geldik. Şimdi içeriye girelim bakalım. Gırgın Çayırı'nı birlikte keşfedelim. Evet, hakikaten güzel, sert. iki üç tane rampa vardı. Ama iyi ki akşam serinde gelmişiz. Yoksa öğlen sıcağında burası çekilmez olurdu. İstanbul'dan Ankara'ya veya Ankara'dan İstanbul'a seyir halindeki bisikletli dostlarımıza gece konaklama için burası iyi bir fırsat. Burada tabiatın koynunda muhteşem bir gece geçirebilirler. Güvenlik açısından herhangi bir sıkıntı yok. Camisi, çeşmesi, lavaboları, V C'si ihtiyacınızı görecek şekilde en azından dağın başında. Evet, şimdi bisikletle buraları bir keşfedelim. Bisikletli adamın yol hikayeleri.
Tebrikler hocam. Sizinle sohbet ettim. Şöyle alalım. Evet sevgili dostlar, Bisikletli Adamın Yol Hikayeleri Gırgır Çayırı macerasının burada sonuna geldik. Umarım keyifli, güzel bir video hazırlamışızdır sizler için. Bisikletli Adamın Yol Hikayeleri yeni yerlerde, tabiatın içerisinde enfes manzaralarla sizler için seyir halinde devam edecek. Yine muhteşem yerleri bisikletimizle turlayacağız, rampaları çıkacağız. Bol keyifli, güzel, harika manzaraları sizinle paylaşmak istiyoruz. Her zaman söylüyoruz, hayatı kaçırmamak için yoldan çıkın diyoruz. Sağlıkla, sporla kalın, bisikletle kalın. Allah'a emanet olun. Bisikletli Adamın yeni maceralarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.